Evet arkadaşlar, sizden gelen sorularla devam ediyoruz. Çevresi on yedi santim ve kenar uzunlukları tam sayı olan kaç farklı üçgen çizilebilir? Üçgenimizi çizdiğimiz zaman bir kenarı A, diğer kenarı B, diğer kenarı C olsun. Bunların toplamının on yedi olduğunu bize vermiş. Ve biz kenar bağıntılarından neyi biliyoruz? Örneğin C kenarını aldığımız zaman bu C diğer iki kenarın toplamından küçük ve diğer o iki kenarın A ve B'nin farkının mutlak değerinden büyüktür diyoruz. Mutlak değer için almamızın sebebini biliyorsunuz. Uzunluktan bahsettiğimiz için sonuç eksi gelmesin diye uğraşıyoruz. Burada A artı B var. Bildiğimiz bir ifade var. A artı B artı C. Buna çevirelim o zaman. Her yere artı C ekleyelim. Eşitlik bozulacak değil sonuçta. Artı C, artı C, artı C. Şurayla ilgilenelim arkadaşlar. iki C küçüktür A artı B artı C, yani on yedidir. C küçüktür on yedi bölü iki gelir. C'nin üst sınırını bulduk. Şimdi alt sınırını bulalım. Alt sınırı da şuradan yararlanalım. C küçüktür on yedi bölü iki. C büyüktür A eksi B'nin mutlak değerinden. A eksi B'nin mutlak değeri. Sonuçta mutlak değerden bahsediyoruz. Mutlak değer en küçük ne kaç olabilir? sıfır olabilir. Yani A ve B ikizkenar olursa A ve B birbirine eşit olur. Dolayısıyla burası sıfır olmuş olur. C sıfır ile sekiz buçuk arasındadır. C bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane değer alır. C değer aldıkça elimize farklı farklı sekiz tane üçgen gelmiş olur arkadaşlar.